1 2 3 şimdi.
3.
Kanka tara tara tara. Tara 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 tara.
Oğlum.
Taramaya devam et.
Bomba at, bomba at, bir tane bomba at, bir tane bomba at. Bomba at bir de saçma salak.
Tamam geliyorlar sağdan. Vur sağdakine.
Bomba at, bomba atsana. Helal.
Baygın o.
Tamam elleme. Düş artık be.
Canı bir. Oynuyoruz oynuyoruz. Arabayı al. Arabayı al, arabayı al, arabayı al. Sen arabayı al seri.
Kanka. Alıyorum.
Ama araba çok uzaktaymış.
Mermi kalmadı.
Sait oynanmaz. Geçti daha.
Bir oynan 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 o arkadaki eve gidin, arkadaki eve gidin.
Gel.
Eve gidin, en soldan eve gidin kanka.
Can sen ayrılsan. Can sen şu tarafa git, şu tarafa git, şu tarafa git, şu tarafa git sen arabayla.
Tamam. Bana oynayacaklar tamam mı?
Can eve git sen kanka, Can eve git, eve eve.
Biri yakın gelmiş beyler.
Bunlar ilk gitti, eve git.
Tamam kanka. Sen oradasın Sait.
Tamam.
Evine kapı açacağım bunların, haberin olsun.
Aa, kanka aynen eve git, oradan alırsın Can sen bunları. Çok rahat. Silah gidiyorlar ha.
Sait vuracağım mı?
Kanka mermim kalmadı. 5'e 40. Allah kahretsin.
Can sendeler.
Tamam biri baygın kanka.
Eve git şimdi, eve gir kanka, eve gir, oradan bulmaya çalış.
Canları bir.
Evime sıkan kim?
Evin balkonundan görürsün.
Bir baygın daha.
Aa, adam nereden sıkıyor bana?
Kanka onu oynaman lazım.
Can farklı. Gir eve.
Onu oynaman lazım.
Öldü bu.
Bomban var mı? Bomba at.
Bombam yok ya. Sağdakiler görüyor beni ama. Kanka başka bir grup var ha bana sıkan.
Furi'den mi sıkıyorlar yoksa sağ uzaktaki ev mi var?
Kanka hala buzun arkasında adam var.
Bilmiyorum da şu adamları göremiyorum.
Balkondan evden göremez misin? Can can can.
Ya bunlar işte dediklerim kanka benim ya.
Abi.
Bunlar dedim.
O kafanı kaldı var ya.
Sen ciddi misin ya?
Bitirdiler sanki burayı, duman çıktı her solda.
Mermi yok.
Kanka şu şey şeyin orada, buzların orada adam. Son bir. Bunu oynarsan eğer bana da gelebilirsin kanka, öyle düşünüyorum.
Bitirdi burayı. Solu bitirdin mi?
Kanka nasıl oynayayım ki ya? Araç yok. Nasıl geleyim ben oraya açlıktan?
Bilmiyorum kanka nasıl olabilir, hiçbir fikrim yok.
O iş cici.
Ama kanka adam fırının çatısında bir tanesi.
Kanka silahın mermisi yok. Ne düşünüyorsun? 31'e 0.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Benim şöyle bir şey yapsam sana doğru yol sürünsem oraya şeyleri mi bıraksam 556'ları?
Denesene bir ya. Seni almam imkansız çünkü.
Tamam kanka ben şöyle sürünüyorum. En kötü bu kulübenin oraya gelirsen belki lootlar alabilirsin kanka.
Tamam ben bir Kanka ben bir 556 bakıyorum. Bir 40-50 tane buldum.
Tamam bak ben şöyle geliyorum.
Adam yanımda, adam yanımda, adam yanımda.
Alan dışılar.
Bir dakika, bir dakika, adam, bir dakika, adam yanımda, adam yanımda.
Alan dışılar bu arada. Tamam.
Girdi bir.
Helal. Kanka adam fırının çatısında, haberin olsun. Onlar alan dışı sağa gelecekler Sait.
Gelsin.
Oğlum ben duvar
Çok açılmasaydın kanka. Benim senden dediğim yere gidecektin. Sen evin arkasına kadar gitmişsin. Sen şu sağda kalsan en azından bayıldığın zaman ben sana gelebilirim yani.
Okan dedi ya eve girdi kanka. Aklımı karıştırmasa orada duracaktım.
Kanka hiç gerek yoktu o taraflara ya. O taraflara hiç gerek yoktu. Oradan zaten adamları vurursun. Onu da ben de biliyorum da. En azından ben hani sana yakın olayım ki kaldırabileyim diye şey yaptım.
Ne bileyim oğlum. Hepiniz bir ikiniz ağızdan bir şey deyince kimi dinleyeyim?
İki ağızdan değil, ben tek dedim sana.
Kanka adamlar bu arada alan dışılar spreyleyeceksin Sait. Fury'e bak. Fury'e. Fury'e. Fury'e odaklan sadece. Çatısında adam Fury'nin.
Soldalar, soldalar ya.
Hadi. Sen bunları al kanka. Uğurcan benden.
Al al.
Hı hı.
Bunları ben nasıl alayım oğlum?
Geçenki hatırlıyor musun? 660 UC'yi kaybetmiştim. Onun karşılığını alacağım. Hadi bakayım. Bu ne alaka ya?
Geri zekalı ya. Aptal herif.
Bu ne alaka?
Allah'ın pusucusu ya.
Oo!
Allah'ın
Bu
Bu adam ölmemiş.
pusucusu ya.
Sait bu şey.
Aa, sen ölmemiş kanka.
Buzun oradaki adamlar var ya. O oğlum ölmemiş.
Oyunun sonuna kadar daha deminden beri tam bir 35 dakikadır burada beklemiş bu adam.
Oo.
İlginç.
Bak şimdi o 15 saniyelik ömrü kaldı.
Aa.
Bak beni vurdu öldü zaten. Bak.
Bombayı aldı ağzının ortasına.
Hadi.
Güm.
Sen bundan ikisini vurmuşsun kanka üçünde.
Oyunculuk mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Hala bekliyor.
İnanılmaz.
Oğlum bu adam öldü zannediyorum lan ben de Can.
Oyuncusun.
Çünkü senin en son vurduğun öldürüldü demedi mi Sait? Bak hatta onun takımına
Yok.
He duman çıktı.
bakıyorum.
Ben baygını bitirdim ya.
Ha deseydin ya oğlum.
Oğlum adam nasıl yatmış la?
Oğlum sen de hazır.